Olur. Bir şey daha söyleyeyim. Tenzih ederek söylüyorum, bilenlerin tümünü tenzih ediyorum. Sözüm tabii bilmeyen kardeşlerimiz için. Onlar da bizim kardeşlerimiz ama bilmeleri gerekiyor. Yani biraz kendilerini ne olsun biraz silkelesinler. Efendim İslam'ın 5 şartı var. İmanın 6 şartı var. Bunları bugün affınıza sığınarak sizinle sadece tek tek şöyle şöyle paylaşmak istedim ki yarın sorulduğunda en azından hani ya sorulursa en azından bilelim, onu da bilmiyor olmayalım. Kelime-i şehadet getirmek İslam'ın birinci şartı. Bu bir hadisten alınmadır bu yani. Bünyel İslam'ı ala hamsin diye başlayan bir hadistir. İslam'ın 5 şartı. Yani bunları önce İslam'a girecek, sonra bunları ibadet anlamında yapacak. Bir kelime-i şehadet getirmek söyledik. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdü Resulü. 5 vakit namaz kılmak her gün. Farzları, farz olan farzlardır. Öğle 4, ikindi 4, akşam 3, yatsı 4, sabah 2. Sünnetlerde güzel olur kılarsa tabii ki. 5 vakit namazı kılmak. Malın zekatını vermek %2,5, 40'ta 1. Ürünler ise değişiktir. Yani gıdalar, şunlar bunlar, kuru bakliyat filan, onların durumu değişiktir. Malın zekatını vermek. Efendim Ramazan ayında her yıl Ramazan ayında yani bir ay 29 veya 30 gün Allah rızası için aç kalmak, fakirin, garibanın hakkını, durumunu anlamak için, nefse gem vurabilmek için oruç tutmak. Efendim gücü yetenin eğer yol bulursa Kabe'ye gidebilirse, yollar açıksa, bir engel yoksa yılda hayatında bir kez haccı ziyaret etmek. İslam'ın 5 şartı bu. Kelime-i şehadet, namaz, oruç, zekat, hac. Bu. Kelime-i imanın 6 şartını sizinle yine paylaşalım. İmanın da 6 şartı, evet, meşhur bir hadiste, Cibril hadisinde Peygamberimiz bize saydırtıyor yani. Allah'ın varlığına ve birliğine inanmak. Aslında kelime-i şehadet yani bir manada. Meleklerine inanmak. Allah'ın meleklerine, Allah'ın melek yarattığına ve meleklerin Allah'ın emriyle hareket ettiğine iman etmek. Meleklere inanmak. Allah'ın indirdiği kitaplara inanmak. Allah'ın indirdiği kitaplara inanmak. Allah'ın peygamberlerine inanmak. Allah'ın peygamberlerine inanmak. Kadere, hayır ve şerrin Allah'tan olduğuna inanmak ve ahiret aleminin var olduğuna inanmak. Onlar gelecek biraz sonra. Evet, ahiret gününe inanmak, kaderin, hayrın ve şerrin Allah tarafından yaratıldığına, Allah'ın kontrolünde olduğuna, Allah'ın bilgisi dahilinde olduğuna inanmaktır. Bunları söyleyen İslam'a girer, İslam'ın şartlarını yerine getiren de, İslam'ın şartlarını yerine getiren de iyi bir Müslüman olmanın yolunu açar. Dilerim inşallah bundan sonra bu konularda biraz daha hem çocuklarımızı hem ailelerimizi bilgilendirelim. Evet, WhatsApp'tan bir sorumuz var, hemen alalım.